Çetin takip ettin mi?
Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Merhaba. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Sağ olun. Evet. Daha iyi oldu.
Şunu çekelim.
Bugün inşallah programları yapacağız diye düşünüyorum. Sağ olun.
Ee, Sayın Başbakan Yardımcım, ilçemize hoş geldiniz. Ee, siz Bursa Milletvekili olmadan önce de, olduktan sonra da ilçemde yapmış olduğumuz bütün hizmetlerde sizin emeğiniz var. Hem ilçem adına hem e, belediyem adına size müteşekkiriz. Çok teşekkür ediyoruz. Siz olduğunuz sürece biz kendimize daha da bir güveniyoruz. Daha da fazla açılıyoruz iş yapma konusunda.
Sağ olun.
Sizlerin desteğini her zaman arkamızda şimdiye kadar bulduk. Bundan sonra da bulacağımıza eminiz. Teşekkür ediyoruz. Osmanlı'nın ilk otağının kurulduğu yere Bursa'dan önce alınan ecdadın Bursa planlarını, Osmanlı'nın kuruluşunun planlarının yapıldığı yere hoş geldiniz efendim.
Sağ olun.
Şerefler verdiniz.
Değerli başkanım, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Buyurun, rahatsız olmayın. Değerli basın mensupları, Orhaneli ilçemizi ve değerli başkanımız İrfan Tatlıoğlu'nu ziyaret ediyorum. Bildiğiniz gibi otuz Mart seçimlerinde Sayın Başkanımız büyük bir başarı gösterdi ve üçüncü dönem belediye başkanlığını Orhaneli halkımızın takdirleriyle, teveccühleriyle tekrar kazanmış oldu. Tabii otuz Mart'tan bu yana bir zaman geçti. Kendilerini tebrik ettim, kutladım. Orhaneli'ye çok teşekkür ettim. Ama bir prensip olarak da bütün belediye başkanlarımızı kendi makamlarında ayrıca ziyaret etmek istemiştim. Bugüne kadar dokuz belediye başkanımızı ziyaret ettim. Dağ ilçelerimizden dördü kalmıştı.
Bugün inşallah bu ziyaretlerimi tamamlayacağım. Sayın Valimizle, arkadaşlarımızla, bizlerle birlikte tek amacımız Sayın Başkanımızı makamlarında tekrar tebrik etmek, Orhaneli kardeşlerimize teşekkür etmek. Çünkü onlar destek vermeseydi, onlar güvenmeseydi biz bu seçimleri kazanamaz ve başkanımızı seçtiremezdik. Onların takdirlerine de teşekkür ediyorum. İnşallah mahcup olmayacaklar, mahcup olmayacağız. Bu beş yıllık süreci Orhaneli'mize yeni hizmetler gelmesi, halkımızın daha mutlu, daha huzurlu yaşaması için büyük bir çaba sarf edeceğiz. Bundan eminiz. Çünkü birinci döneminde de, ikinci döneminde de Sayın Başkanımız büyük bir özveriyle Orhaneli'ye çok şeyler kazandırdı. İnşallah şimdi büyük şehirde bütün şehir olunca, miting meydanında da söylediğim gibi hükümetimiz bütün imkanlarıyla ve gücüyle başkanımızın, belediyemizin arkasında olacak. Çok kıymetli belediye meclis üyelerimiz seçildi. Biraz sonra belki onlarla da tanışacağım. Onlara da başarılar diliyorum. Bugün Bursa'da tabii Bursa için çok önemli yeni teleferik projemizin açılışını yaptık. Onunla seyahat ettik. Sonra Uludağ'da bir miktar arkadaşlarımızla görüşmeler yaptık. Helikopterle de Orhaneli'mize geldik. Teleferik elli yıl sonra bugün çok modern bir şekilde yenilenmiş oldu. Hemen hemen yirmi beş milyon avroluk bir yatırımla yap işlet devret metoduyla güzel bir sistemle işletmeye açıldı. Çok rahat, çok konforlu sekiz kişilik kabinlerle Uludağ'ın zirvesine kadar inşallah çıkacağız. Tabii oradan da buraya geldik. Bursa'da da ayrıca programlarımız var. Bursa çok hareketli, çok güzel işler yapılıyor. İnanın günde beş altı program koyamazsak bunları karşılamak mümkün değil. O yüzden bu ziyaretimizi belki bu kadarla keseceğiz. Sizler lütfen Orhaniye halkına selamlarımızı, sevgilerimizi iletin. Hep birlikteyiz, gönül beraberliğimiz var. Tabii dağ ilçelerinin, buradaki Orhaneli'mizin, Keles'in, Harmancık'ın ve diğer büyük Orhan'ımızın insan kalitesiyle, tarih ve kültür varlıklarıyla, tarım zenginliğiyle ve her şeyiyle çok güçlü olduğunu biliyoruz. Bize çok büyük destek verdiler. on iki seneden beri biz bu ilçelerimizin büyük desteğiyle ayakta duruyoruz. Madem ki insanımız bizi seviyor, güveniyor, bize düşen de ona hizmet etmektir, onu mutlu etmektir, onu memnun etmektir. Kimsenin şüphesi olmasın, elimizden geleni yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Basınımız bize izin verirse bir de arkadaşlarımızla şöyle bir tanışmak, görüşmek.
Ben olduğumuz için Keçe'den bir heybemiz, Orhaniye Belediye'mizin logosu.
Allah Evet, evet. E tabii ne güzel.
İçinde de e, Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağımız var.
O böyle.
Biz bunu görünce hem e, Ee, dedemiz Osman Bey'in Kur'an-ı Kerim duvarda asıldığı zaman ayaklarını uzatmadan yattığını hatırlıyor ve bir imparatorluğun nasıl kurulduğunu anımsıyoruz.
İnşallah. İnşallah. Ya, ya. Çok güzel.
Bunu da size takdim ediyoruz efendim.
İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah emekli olunca boynuma takacağım bunu. Elimizde demir şöyle.
Sayın Bakanım.
He? Ay o demir asa.
Sayın Bakanım buradayız. Tut bakalım.
Geleceğiz Orhaneli'mize inşallah. Böyle değil mi Kemal'cim Bey? Ay, ay, ay. Aman yarabbim. Ha. on altı numaralı forma. Sağ açıkta oynuyor.